Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde toplumumuzu birleştiren temel değerler ve Peygamber Ehl-i Beyt sevgisini işleyeceğiz. Toplumumuzu birleştiren temel değerler, İnsanları bir arada tutan ve bir toplum oluşturmalarını sağlayan bazı değerler vardır. Bu değerler sayesinde bireyler birbirlerine sevgi, saygı ve hoşgörüyle bakar ve bir arada yaşama kültürü geliştirir. Dini değerler, peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi, vatan, millet ve bayrak sevgisi toplumumuzu birleştiren, milli birlik ve beraberliğimizi güçlendiren değerlerdir. Değerler maddi ve manevi olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Maddi değerler yol, okul, cami, köprü, hastane gibi. Manevi değerler ise marş, vatan, örf ve adetlerimiz arkadaşlar. İslam'a göre din, insanları dünyada ve ahirette mutluluğa ulaştırmayı amaçlayan ilahi ilkeler bütünüdür. Bu nedenle din, hayatın hemen hemen her alanını düzenleyen emirler, yasaklar, ilke ve kurallar içerir. Birçok toplumda olduğu gibi doğal olarak bizim toplumumuzda da dinin ve dini değerlerin vazgeçilmez bir yeri ve önemi vardır. Din hem bireysel hem toplumsal hayatta insana yol gösterir. İnsanları ortak değerler etrafında bir arada tutar. Bireylerin birbirine bağlanıp kaynaşmasını ve sosyal hayatın uyumlu bir şekilde sürmesini sağlar. Dinin önemli üzerinde durduğu değerlerden bazıları sevgi, saygı, sorumluluk, adalet, yardımseverlik, doğruluk, dürüstlük, güven ve empatidir. Dinin ve dini değerlerin toplumsal kaynaşmaya, birlik ve bütünleşmeye birçok katkısı vardır. Camilerimiz, mescitlerimiz, minarelerimizden her namaz vaktinde okunan ezanlar, kandil gecelerimiz, Allah ve peygamber sevgisi bizleri birbirimize bağlayan, kardeşlik duygularımızı güçlendiren temel değerlerdir. Her yıl Ramazan ayında ülkemizin dört bir yanında, her bir şehrinde, köyünde ve kasabasında yaşanan Ramazan coşkusu, iftar davetleri, teravih namazlarını dolup taşan camilerimiz, zekat, kurban, sadaka gibi ibadetlerimiz ve dini bayramlarımız da bizleri bütünleştiren dini değerlerimiz arasında yer alır. İnsanların mutluluğu ve huzuru için ortaya koyduğu ilkelere, fakirlere, muhtaçlara yardım etmeye yönlendiren öğütleriyle din, toplumsal bütünleşmeye katkı sağlayan en önemli değerdir. Dini değerler, emir ve öğütler sayesinde toplumda sevgi, saygı, birlik ve kardeşlik duyguları gelişip güçlenir.
Şimdiki konumuz Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi. Toplumumuzu birleştiren temel değerlerden biri de Peygamber Efendimiz'e ve onun Ehl-i Beyt'ine duyulan sevgidir. Aziz milletimiz dini değerleri samimiyetle benimsemiş, onlara her zaman önem vermiş ve sahip çıkmıştır. Milletimizin gönlünde Hazreti Muhammed'in ise ayrı bir yeri olmuştur. Ev halk anlamına gelen Ehl-i Beyt, İslam'ın ilk dönemlerinden beri Hazreti Peygamber'in ve ailesinin hayatını anlatmaktadır. İslam toplumunda sevgi ve dostluğun kaynağı, kardeşlik ve yardımlaşmanın ortak noktalarından biri Ehl-i Beyt'tir. Milletimiz ağzından çıkabilecek kötü bir söz sebebiyle ve Allah'ın Resulüne saygısızlık olur diye çocuklarına Muhammed adını koymamaya özen göstermiştir. Bunun yerine Hazreti Peygamber'in adını biraz değiştirip çocuklarına Mehmet ismini vermiştir. Mehmet milletimizin erkek çocuklarına en fazla verdiği isimlerden biridir. Fatih Sultan Mehmet ve Mustafa Kemal Atatürk buna bir örnektir arkadaşlar. Bunun yanı sıra aziz milletimiz Peygamberimizin adlarından Ahmet, Mahmud ve Mustafa'yı çocuklarına sıklıkla isim olarak vermiştir. Böylece Resulullah'ın adını yaşatmayı amaçlamıştır. Kültürümüzde gül, Hazreti Peygamber sevgisinin sembolü olarak kabul edilmiştir. Milletimiz peygamber sevgisine adeta özdeşleşen gül çocuklarına ad olarak verilmiştir. Mesela Gül, Gülşah, Gülcan, Gülden, Ayşegül, Fatma Gül, Songül isimlerine olduğu gibi. Aziz milletimiz çocuklarına Hazreti Peygamber'in isimleriyle birlikte Ehl-i Beyt'ten olan Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in isimlerini de çok fazla koymuşlardır. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere Seyyid, Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenler ise Şerif denilmiştir. Milletimizin gönlünde Hazreti Ali'nin ayrıca bir yeri vardır. Kültürümüzde Hazreti Ali Allah'ın arslanı olarak anılır. Onun kahramanlıkları yıllarca halk sohbetlerinde anlatılmıştır. Hazreti Ali ile birlikte onun efsane haline gelen kılıcı Zülfikar da adeta yiğitliğin ve kahramanlığın sembolü haline gelmiştir. Evet arkadaşlar, bu konumuzla ilgili birkaç tane soru çözelim şimdi.
Aşağıdakilerden hangisi bu ortak değerler kapsamında değerlendirilmez? Din hem bireysel hem toplumsal hayatta insana yol gösterir. İnsanları ortak değerler etrafında bir arada tutarak fertlerin birbirine bağlanıp kaynaşmasını ve sosyal hayatın uyumlu bir şekilde sürmesini sağlar. A. Saygı, B. Adalet, C. Dedikodu, D. Yardımseverlik. Doğru cevap C. Dedikodu olacak arkadaşlar. Ülkemizde Mehmet, Ahmet, Ayşe, Mustafa, Fatma, Hatice gibi isimlerin yaygın olarak kullanılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Peygamber ve Ehli Beyt'e duyulan sevgi. B. Kültürel değerleri anımsatmaları. C. Telaffuzlarının kolay olması. D. Kur'an'da geçmeleri. Doğru cevap A şıkkı olacak arkadaşlar. Hazreti Peygamber ve Ehli Beyt'e duyulan sevgi. Bir diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi toplumumuzu ayakta tutan, birlik beraberliğimizi sağlayan temel değerlerimizden biri değildir? A. Özdenetim, B. Vatanseverlik, C. Adalet, D. Kıskançlık. Doğru cevap D şıkkı kıskançlık olacak. Bu bilince sahip insanın aşağıdaki tutumlardan hangisine sahip olması beklenmez? İslam'ın insana haber verdiği temel gerçeklerden biri de bu dünyada yaşanan hayatın ahirette hesabının verileceğidir. A. Adaletli olmak, B. Affedici olmak, C. Haksızlık yapmak, D. Kötülükten kaçınmak. Doğru cevap C seçeneği olacak arkadaşlar. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. İyi çalışmalar, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.